Herkese merhaba. Şimdi Türkiye'nin eğitim sistemi için gerçekten çok iddialı, hatta belki de kökten değiştirici bir plana bakacağız hep birlikte. Neyden bahsediyoruz? Yapay zekanın milli eğitim sistemine entegre edilmesinden.
Düşünsenize bir, her öğrencinin kendine özel bir öğretmeni var, her öğretmenin de işini kolaylaştıran akıllı bir asistanı. İşte aslında bütün meselenin özü bu soruda gizli. Yani bu olay basit bir teknoloji güncellemesinden çok daha fazlası. Öğrenme ve öğretme deneyimini baştan aşağı yeniden tasarlama potansiyeli olan bir vizyondan söz ediyoruz.
Tamam, şimdi yapay zeka sınıfa giriyor dedik. Ama önce şunu bir netleştirelim. Bu sadece bize, yani Türkiye'ye özgü bir durum değil. Aslında bütün dünya o bildiğimiz pasif, anlat, dinle tarzı eğitimden çıkıp çok daha aktif, kişiye özel öğrenme deneyimlerine doğru dev bir adım atıyor. Bir devrim yaşanıyor diyebiliriz.
Çünkü dünya değişiyor, çok basit. Hal böyle olunca öğrencilerin ihtiyaç duyduğu beceriler de değişiyor. Artık modern eğitimin odağında ezber yapmak yok. Ne var? Eleştirel düşünme, problem çözme, yaratıcılık. İşte yapay zeka tam da bu noktada devreye giriyor. Bize bu yeni becerileri geliştirmek için müthiş bir araç sunuyor. Peki, Türkiye bu küresel dönüşümün neresinde? Nasıl bir cevap veriyor? İşte cevap, eğitimde yapay zeka politika belgesi ve eylem planı ile geldi. Ve bu belge öyle lafta kalan bir niyet beyanı falan değil. Baya baya ülkenin önümüzdeki 5 yıllık somut yol haritasını çiziyor. Bakın, ekrandaki bu ifade doğrudan politika belgesinden alınma ve bence çok ama çok çarpıcı. Neden diye soracak olursanız, çünkü burada sadece teknolojik bir hedeften bahsetmiyor. Tam tersine, insanı ve değerleri merkeze koyan bütüncül bir yaklaşım var. Yani işin felsefesi en başından net bir şekilde ortaya konulmuş.
İşte bu vizyon öyle havada durmuyor. Çok sağlam bir etik temele oturtulmuş. İnsan odaklılık, herkes için eşit erişim, verilerin güvenliği ve gizliliği, şeffaflık, bütün bu ilkeler planın sadece ne yapacağını değil, bence daha da önemlisi nasıl yapacağını en başından garanti altına alıyor.
Aslında bu yapay zeka stratejisi tek başına bir şey değil. Daha büyük bir resmin, yani Türkiye 100 yılı maarif modelinin önemli bir parçası. Amaç ne? Teknolojiyi bir kaldıraç gibi kullanarak bu yeni eğitim modelinin hedeflerine çok daha etkili ve hızlı bir şekilde ulaşmak.
Peki, tamam. Büyük resmi anladık. Şimdi gelelim işin en heyecanlı kısmına. Öğrenciler için ne değişecek? Yapay zeka her bir öğrenci için adeta kişisel bir dijital öğretmen gibi çalışarak öğrenme deneyimini nasıl kökünden değiştirecek?
Şu karşılaştırmaya bir bakın. Değişimin ne kadar köklü olduğunu net bir şekilde gösteriyor. Bir yanda herkese aynı şeyi sunan, adeta bir fabrika bandı gibi işleyen tek tip eğitim, diğer yanda ise her öğrencinin kendi hızına, kendi merakına, kendi öğrenme stiline göre şekillenen capcanlı, dinamik bir yapı. İşte geçiş tam olarak bu.
Yani özetle bir öğrenci için bu ne anlama geliyor? Birincisi, size özel dersler demek. Yapay zeka sizin hızınıza ve öğrenme tarzınıza göre içeriği ayarlayacak. İkincisi, çok daha akıllı bir rehberlik. Güçlü yönlerinizi belirleyip size kariyer önerileri sunacak. Üçüncüsü, geleceğe hazır olacaksınız. Düşünün, ortaokuldan itibaren yapay zeka üzerine seçmeli dersler alabileceksiniz. Kısacası bu plan soyut bir kavram değil, öğrenciler için çok somut faydalar demek.
Peki ya madalyonun diğer yüzü, yani öğretmenler? İşte bu politikanın belki de en kritik ve en doğru noktalarından biri tam da burası. Yapay zeka, bir öğretmenle rekabet eden, onun yerini almaya çalışan bir şey olarak değil, tam aksine onu güçlendiren, ona destek olan bir yardımcı pilot olarak konumlandırılıyor. İşte bu yardımcı pilot benzetmesinin en somut çıktısı da bu grafikte saklı. Yapılan araştırmalar gösteriyor ki yapay zeka araçları o bitmek bilmeyen rutin idari işleri otomatikleştirerek bir öğretmenin zamanının %20'sini hatta 30'unu geri kazandırabilir. Düşünsenize, bu ne demek? Öğrencilere daha fazla odaklanmak, onlarla daha çok ilgilenmek için inanılmaz bir fırsat demek.
İyi de bu zaman nasıl kazanılacak? İşte tam olarak böyle. Kişiye özel ders planları ve materyallerini yapay zeka hazırlayacak, açık uçlu soruları bile notlandırabilecek. Her bir öğrencinin performans verisini anında analiz edip raporlayacak, kısacası o bitmek bilmeyen evrak işlerini azaltacak. Yani yapay zeka gerçekten de öğretmenlerin en büyük yardımcısı olmaya aday.
Ama burada çok önemli bir ama var. Belge, teknolojinin gücünü kabul ederken insan unsurunun asla geri plana atılmaması gerektiğini çok net bir dille vurguluyor. Yani öğretmenle öğrenci arasındaki o insani bağ, o ilham, o rehberlik, işte öğrenmenin kalbinde yatan bu değerler korunacak, hatta bu yeni dönemde daha da güçlendirilecek.
Şimdiye kadar anlatılanlar kulağa harika geliyor, değil mi? Peki bütün bu vizyon, bu hedefler nasıl gerçeğe dönüşecek? İşte tam bu noktada 2025'ten 2029'a kadar uzanan o somut, ayakları yere basan eylem planı devreye giriyor.
Şu tabloya baktığımızda planın ne kadar ciddi olduğunu anlıyoruz aslında. Öyle havada kalan genel hedefler yok. Bakın, 4 tane ana stratejik hedef var. Bu hedefleri destekleyen 15 politika maddesi var. Ve en önemlisi bunları hayata geçirecek tam 40 tane somut eylem adımı belirlenmiş. Yani bu bir dilek listesi değil, resmen bir inşaat planı.
Ve bu eylemlerin zamanlaması da çok net. Tam 17 tanesi, yani neredeyse yarısı kısa vadeli olarak belirlenmiş. Bu ne demek? İlk bir yıl içinde hemen başlanacak demek. Yani bu planın öyle raflarda tozlanmaya niyeti yok. Uygulama hemen başlıyor, değişim gerçekten kapıda.
İşte o kısa vadeli adımlardan belki de en önemlisi bu. Ulusal bir yapay zeka uygulamaları etik kurulu kurulacak. Hani en başta etik ilkelerden bahsetmiştik ya, işte bu kurul tüm sürecin o ilkelere bağlı kalacağının, sorumlu bir şekilde yönetileceğinin en somut garantisi.
Peki, her şeyi şöyle bir toparlayalım. Gördüğümüz gibi bu büyük teknolojik dönüşümün tam merkezinde hem devasa bir fırsat var hem de cevaplanması gereken çok ama çok büyük bir soru. Aslında politikanın bütün özü bu cümlede saklı. Amaç, teknolojinin o muazzam gücünü, insan rehberliğinin, merakının ve o sıcak bağının yeri doldurulamaz değeriyle dengelemek. Yani teknolojiyi insani unsurların yerine koymak değil, tam tersine onları daha da parlatmak için kullanmak. İşte o hassas dengeyi kurabilmek bütün mesele. Ve biz de bu analizi sanırım hepimizin aklındaki o kilit soruyla noktalayalım. Türkiye, bir yanda teknolojinin bu inanılmaz gücü, diğer yanda insan etkileşiminin o vazgeçilmez sıcaklığı, bu ikisi arasında o hassas dengeyi kurup, sınıfın insani kalbini kaybetmeden milyonlarca öğrenci için öğrenmeyi gerçekten daha iyi hale getirebilir mi? Belki de dünyaya örnek olacak bir model çıkarabilir miyiz? Cevabı sanırım hep birlikte zamanla göreceğiz.